Lazer epilasyon hizmetinden çok sayıda kişi yararlanıyor. Hatta bazılarında izler bıraktı. Ancak bu işlem merdiven altı yerlerde yapıldığında sağlığı tehdit edebiliyor. Peki lazer epilasyon yaptırırken nelere dikkat etmeli?
Medikal bir uygulamadır ve sağlık kuruluşlarında gerçekleşmesi gerekiyor.
Epilasyon yaptırırken dikkat! İstanbul Çekmeköy'deki tıp merkezinde çalışan Seher Mankırcı iş yerinde epilasyon yaptırdı. Genç kızın yanmaya başlayan kollarında bir süre sonra kalıcı izler oluştu. Mankırcı tıp merkezini mahkemeye verdi.
Öncelikle cihazın yanlış kullanımı olabilir. Bakanlık tarafından onaylı olmayan ve cilde uygun olmayan bir cihaz olabilir.
Uzmanlara göre güneş yanığı olan tene epilasyon yapılmaz. Ayrıca işlem sonrası da çok önemli.
Bronz tene, güneş yanığı görmüş tene kesinlikle lazer epilasyon uygulanmaz. Uygulandığı takdirde zaten cildimizde yanıklar olacaktır. Tenimizin kesinlikle nemli olmuş olması, aynı zamanda doğru dalga boyunun kullanması, uygulamadan sonra 8 saat kadar cildimizin suya maruz kalmaması, terlenmemesi, ter demiş olduğumuz durumda asit salgılanıyor ve kalıcı izler de kalabiliyor.
Epilasyon doktor gözetiminde yapılması gereken çok ciddi bir uygulamadır. Bu nedenle doğru yerde uygulanması da çok önemli. En ufak yanlış bir uygulama ciltte ciddi yanıklara neden olabilir.
Medikal bir uygulamadır ve sağlık kuruluşlarında gerçekleşmesi gerekiyor. Kalıcı izler bırakılabiliyor ki geçtiğimiz dönemlerde de çok sık denk geldik biliyorsunuz. Bünyesinde doktor bulunan merkezlerde ve işlem sonrasında da takibini gerçekleştirecek bir hekimin olması gerekiyor.